Sevimli Animasyonlar kanalımın değerli izleyicileri, muhteşem bir hat sunumuyla başladığım bu videomda Vav içerisinde Bakara suresinin ayetleri işlenmiştir. Sedef ve kıl testere tekniğiyle yapılan bu eserlerden ikincisinde ise Besmele-i Şerif bir rüya kadar güzel, mükemmel, latif bir tarzda dekore edilmiş görülüyor. Sanatçılar Sokağı diye tabir edilen ve Kayseri Kalesi duvarları arasında yer alan otantik, tarihi, harika bir mekana sizi götüreceğim. Burada Aslanlı Kapı girişinden başlayarak içerideki birbirinden güzel sanatları incelemeye çalışacağız. Kalenin üç kapısından biri olan Aslanlı Kapı, meydanın arka cephesine denk gelen ve bu ismi alan aslanlar kapının şu anda gördüğünüz sağ ve sol üst köşelerindeki aslan figürlerinden kaynaklanmaktadır. Burası henüz kalenin dış hattının duvarlarıdır. Güvenlik ve savaş strateji gereği yapılan bu dış hat esasen bir müdafaa aşamasını güçlendirme tedbirinden kaynaklanır. İkinci ve asıl duvar ise daha yüksek, daha muhkem olan kale surlarıdır. Burada şu anda içeride ve dışarıda son derece birbirinden güzel etkinlikler yer alırken bugün 3 bölümde hazırlamış olduğum ve birincisini sunacağım Sanatçılar Sokağı aktivitelerinden bir kısmına birlikte göz atacağız. Merdivenlerden yukarı çıkarak bir zamanlar askerlerin savaşmak için adımladığı bu taş merdivenlerden bir kat yükselerek çevre tespiti yaptıktan sonra Etkinlik mahalline giderken güzel bir sürpriz karşılıyor. Dar bir geçitten şemsiyelerle gölgelendirilmiş, etkinlik alanına davetkar bir şekilde dekore edilmiş ve bir süre sonra biraz daha genişleyen ve içe doğru derinleşen boşluklarda kurulan sanat evleri, mükemmel örnekleri, maketçilik, enstrüman çeşitleri ve birbirinden harika sanatkârane eserler sergilenmekte ve bu sergilerin bir diğer yönü de, özelliği de yapan kişilerin, yani ilgili sanatçıların bizzat burada konuşlanmış olması ve istediğiniz zaman diyaloğa geçebilecek olmanız, sipariş ya da çeşitli meraklarınızı sorabileceğiniz bir mahiyette olmasıdır. Şu anda önüne geldiğimiz reyonda ise birbirinden farklı şekillerde dizayn edilmiş hat çalışmaları ve deri üzerine yapılan bazı teknik çalışmalar, saraciye ya da deri işleme denebilecek sistemler mevcut. İçeriden resim alabileceğimizi, görüntü alabileceğimiz izni aldıktan sonra ilk olarak girişte gördüğümüz bu harika vav hattına yaklaşıyoruz ve içinde Bakara suresinden ayetler ile bezenmiş olduğunu görüyoruz. Bu kıl testere ile kesilerek yapılan bir sanat biçimi.
Yine bir Elif figürünün önündeyiz. Hayret ve hayranlık uyandırıcı derin bir çalışmanın, zekanın, estetik görüşün eseri olan bu yapılar büyük bir huzur veriyor. Şimdi izlediğimiz ise bakır üzerine bir rölyef çalışması. Bu örnekler ise sedef üzerine tuğralar, hatlar, İnna fetahna leke fethan mübina ayeti. Bunların durağan resimlerini sizlere şöyle tavsiye edebilirim. Fetihle ilgili olan tablonun resmini alarak başarı için, şu anda Ya Şafi lafz-ı celalı bulunan resmi alarak şifa için, şifa muradı ile evlerinizde konumlandırabilirsiniz. Şimdi gördüğümüz ölçeklemede ise büyük sedef parçalarının sanat içerisinde nasıl değerlendirildiğini göstermek amacıyla el büyüklüğüyle algılama kolay olması için işaretlerle belirtiyorum. Bu güzel mekandan çıkarken gökyüzünü yıldızlar gibi rengarenk kaplamış bu şemsiyeler çok güzel düşünülmüş, sempatik ve estetik, rahat, göze hoş gelen bir espri içeriyor. Buradan çıkışta ise yine diğer tarihi mekanlarla karşı karşıya geliyoruz. Külliye, medrese, cami ve kalenin dıştan geçit veren bir yapısı Sanatçılar Sokağı'nın giriş ya da çıkış kapısı olarak kullanabilecek ikinci bağlantısı diyebiliriz.
Bu güzel çalışmada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. İkinci ve üçüncü bölümlerinde diğer sanat dallarından da bilgilenmek üzere birlikte olmayı ümit ediyoruz. Katkılarınız için teşekkür ederim.